Doğan Tılıç, yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki, BirGün. Muhalefet krizinin sonu mu? Ben yazıya, başlıktaki soruya keşke diyerek başlayayım. Ama asıl sizin cevabınız önemli. İnsanların işsizlik ve yoksulluktan, intiharın eşiğinde dolaştığı, borç krizinde boğulduğu, parasının pul olduğu, doktorunun, mühendisinin ve en parlak gençlerinin ülkeden kaçtığı, ağzını açanın içeri tıkıldığı, laikliğin, hukuk ve adaletin esamisinin okunmadığı koşullarda yaşarken, oyları eriyor denen bir iktidarın hala yüzde yirmi beş otuzlar civarında desteği olduğu söylenebiliyorsa, bir muhalefet krizi olduğu da kesin. Yıllardır konuştuğumuz muhalefet krizinin en önemli göstergesi de iktidarın alternatifinin iktidardan dökülenlerde aranmasıydı. Kriz bahsinde aslı olmayan bir örnek verilir çokça. Güya Çince'de kriz iki sözcük ya da iki harfle yazılırmış ve tek tek okunduklarında biri tehlike, tehdit, diğeri fırsat anlamına gelirmiş. Dili iyi bilenler bunun asılsız olduğunu, Mandarin dilinde, Çince'de Weiji sözcüğünün tehlikeli nokta, zor durum anlamına geldiğini söylerler. Yine de krizin Çince'de ikili anlamı olduğu efsanesi devam eder. Çincesini geçelim ama krizler gerçekten içlerinde fırsatlar barındırırlar. Eğer onları doğru tahlil eder, doğru reçeteler uygularsanız. Bunu yapamadığınızda işte asıl o zaman dönün sözcüğün Çince'deki anlamına. Zor durum, tehlikeli nokta. Türkiye'de muhalefet krizine dair yıllardır konuşulurken zaman zaman bu krizin sona erdiğine dair işaretler de görüldü. Gezi'yi en başa yazalım tabii ama bugünkü yazıda muhalefet krizinin sonu mu sorusunu sorduran en çarpıcı olayın adalet yürüyüşü olduğunu söyleyeyim. En son Maltepe mitingi üzerine de bu anlama gelecek olumlu şeyler söylendi. Eleştirilebilecek, eksik bulunabilecek yönleri olsa da Kılıçdaroğlu'nun bir süredir geliştirdiği söylem ve eylemleri genelde olumlu bulduğumu not edeyim. Maltepe mitinginde yaptığı saptamada muhalefet krizini sonlandırmaya hizmet edecek nitelikteydi. Birileri Türkiye'yi zifiri karanlığa sürüklemek istiyor. İnsanları korkuyla sindirmek istiyor. Yaratılmak istenen bu korku ikliminin aparatlarını hepimiz çok iyi biliyoruz. Siyasallaşmış yargı, mafya, uyuşturucu kaçakçıları, uyuşturucu baronları, paramiliter yapılar, beşli çeteler, yandaş medya ve beslemeleri, troll ağları, insan kaçakçıları, silah kaçakçıları, hepsi ama hepsi birlikte çalışıyor. Bunların tek bir amacı var, korku iklimini yaratmak ve bu iklimden nemalanmak. Muhalefeti iktidara taşıyacak yolun ilk adımında o korku iklimini dağıtmak, sonlandırmak var. Bunun nasıl olacağı da belli. Adalet yürüyüşünde olduğu gibi Maltepe mitinginde olandan fazlasıyla Türkiye'yi zifiri karanlığa sürükleyenlere karşı el ele, omuz omuza meydanlarda olmak.
Korkunun yıkılıp cesaretin büyütüleceği yerler, meydanlar ve sokaklardır. Orada insanların birbirlerini, birlikteliklerini hissetmeleridir. Dün miting üzerine yapılan kimi değerlendirmelerde milletin sesi mitingiyle moral bulan C H P saha çalışmalarını artıracak. C H P hafta sonu Van'da kampa girecek. Ardından milletvekilleri illere dağılacak, yurttaşla bir araya gelecek deniyordu. Yeni mitingler, yeni mitinglerde daha geniş kitlelerle buluşmak, miting alanlarını birlik alanlarına dönüştürmek konusunda bir şey söylenmiş değil ama. Şimdi kimsenin ben deme lüksünün olmadığı, kendimiz ve dar çevremiz için değil, toplumun bütünü için bir karınca topluluğu gibi birlikte ve dayanışma içinde yaşamamız gereken günlerdeyiz. Muhalefet krizinin sonu da böylesi bir birlik ve dayanışmayı söylemden eyleme, mücadeleye ve hayata taşıdığımızda gerçekten gelmiş olacak. Doğan Tılıç.